Sayın Bakan, Niğde İpek Yolu ve Kral Yolu güzergahında bulunan, bilinen tarihiyle 10 bin yıllık kesintisiz yaşamın sürdüğü kültür ve tarih kenti. Ama ne yazık ki turizmden de, kültürel faaliyetlerinden de yeterince faydalanamıyor. Burada yaptığım bir konuşmadan sonra bir hafta sonra ben Niğde'deyim demiştiniz ama 2 yıl sonra geldiniz. 2021'de Niğde'yi ziyaret ettiniz. Niğde özünde Kapadokya'nın, Güney Kapadokya'nın başkentliğini yapmış ama artık Kapadokya içinde anılmayan bir bölgemiz. Bölge kültür ve turizm alanında proje ve yatırım eksikliği devam ediyor. Kamuoyunda bilinirlik düzeyi çok düşük. Kültür ve turizm varlıklarının tahribatı da sürüyor. Gittiğiniz zaman size bazı bölgeler gezdirilmiş. Antik Tiyane'ye gitmişsiniz, Gümüşler Manastırı'na gitmişsiniz. Ama Niğde'nin her köyünde tarih var. Ben bunun kitabını da yazdım. 800 sayfaya yakın Niğde Kapadokya'nın başkenti diye. Eğer kütüphaneden istetir bir gün incelerseniz ne kadar derinliği olan bir kent olduğunu da görmüş olursunuz. Mezopotamya aynı zamanda açılan kapısı. Kültür ve tarihin her yerde var olduğu yerde ne yazık ki define avcıları kentin önemli değerlerini de yok ediyorlar. Öylesine yerlerimiz var ki örneğin Avören'deki sarnıçların oluşturduğu düzeneye çoğu bölgede rastlamanız olası değil. Buna rağmen gerekli gelişim ve faydayı Niğde sağlayamıyor. Bolkar Dağları, Ala Dağları gibi dağcılık ve kayak turizmi dahil her alanda değer bulabilecek bir bölgeye de yatırım yapılacağı söyleniyor. Hatta Bolkarlar'da bir de yapı dikildi. Ne yazık ki faaliyeti dahi geçirilmedi. Tescilli 780 tane adet taşınmaz var ama İçişleri Bakanı Soylu bir talimat verdi. Tinercilerin kullandığı eski yapıları yıkın diye. O güzelim tarihi yapılar birdenbire yerle bir etti belediyeler. Hem Osmanlı'dan kalan hem ondan önceki süreçte kalan Bor'da yukarı Kayabaşı, Sokubaşı'ndaki yapılar falan yıkıldı gitti. Öylesine değerlerin olduğu bir kentin bu kadar sahipsiz kalmasını anlamak mümkün değil. Büyük Konstantin'in annesi Helena adına yapılmış kiliseyi gittiğinizde sanırım gezmişsinizdir. Orayı restore ettiniz, turizme açılmadı. Keza Bor'da Cığızoğlu Konağı restore edildi. Neredeyse restorasyondan sonra kullanılmadığı için tekrar yapı onarım ihtiyacı duyacak düzeye indi. Vakıflar da bölgede bazı onarımlar yapıyor. Aslına uygun onarımlar da yapmıyor ama bir eski hamamımız var. O restore edilmişti geçmişe. Şimdi yeni hamamda Osmanlı 5 yılda yapmış, 8 yıldır restorasyonu bitmedi. Yani anlayamadım, Osmanlı'nın 5 yılda yaptığı yapıyı 8 yılda tüketemedik.
Tamir edemedik. Bahçeli Köşköy'ün yanında yine 10 bin yıllık bir kazı alanı var. Burasının da değer bulmaması, yok olması ve kazının sona ermesi düşündürücü. Porsuk Kazı Başkanı'ndan bir mektup aldım. Yabancı bir kazı heyeti başkanıydı. Oradaki çalışmaların da engellendiği yönünde bilgi sahibi oldum. Ama Antik Tiana ile ilgili eğer orası ortaya çıkarsa Efes'e eşdeğer bir kentin de açığa çıkacağı oraya gelen tüm uzmanların söylediği bir olgu. Ama yıllardır bu da gerçekleşmiyor. Şu Antik Tiana'ya bir el atsanız da burayı bir yıl boyu sürecek kazıyla ortaya çıkarsak. Orada sizin fotoğrafınızı görünce memnun oldum. Demek ki su kemerlerinin önünde o resmi. Ama bir de bütünü açığa çıkaralım. Oradaki durumu bir yerinde görmekte yarar var. Yalnız farkında mısınız? Burada Devlet Tiyatroları Genel Müdürü var. Baleyle ilgili bilgi verdiniz. Ama hiçbir şehir bize tiyatro gelsin ya da bale gelsin demiyor. Herkes turizmden bahsediyor. Nedeni şu: ekonomik kriz veya ekonomik getiri insanları hep turizmden pay almaya yönlendiriyor. Kültürel faaliyetlere insanların yaklaşımı daha sınırlı. Onun için de bu bağlamda kentlerin taleplerine doğrultusunda geliştirici çalışma yapacak, başta tiyatro olmak üzere devlet tiyatrolarının tüm Türkiye genelinde yaygınlığını sağlayacak çalışmaların geliştirilmesinin de yararlı olacağını düşünüyorum. Çok önemli bir bakanlık. Bu bakanlığın yapacağı çalışmanın yalnızca gelişmiş bilinen bölgelerin dışında kalan alanlara da taşınmasının ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda bütçenizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Teşekkür ediyorum.